Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali, kaldığımız yerden arka devam ediyoruz ve göreceğiniz üzere ev gitti. Ev yıkıldı. Hayvanların hepsi de maalesef gitti. Şaka şaka. Ya yeni ev yaptım. Bayağı boş zamanım oldu. Hasta olduğum için e, evde bayağı vakit geçirdim. Terziyle falan odun topladım, ettim. Mokopslarla bayağı lif topladım. Bu evi de yıkmaya karar verdim. Yıktım zaten yarısını. Eşyaları falan taşıdım. Yeni eve sizi yavaş yavaş götüreceğim ama şöyle bir bakış atın yavaştan. Yani bu eve bence beğenmeyecek bu evi kişi yoktur ya. Bilmiyorum. Ya şimdi yalan olmasın. YouTube'dan videolar izleyerek yaptım ama çoğu da kendi dizaynım. Yani abi şuna bakın. Bir dakika. İnşallah bakabileceğiz. Elime niye alamıyorum ben bunu? Abi şuraya bakın ya. Yakından da göstereceğim. Tamam. Yani ben hayatımda galiba ilk defa bir eve, bir base'e bu kadar fazla uğraştım. Yani şu Sino'yla zaten uçarak derken Sino nerede? <laughs> Sino'yu unutuyorduk az kalsın. Ya oyundan bir çık gir yaptım da şu dürbünü falan elime alamadım. Ee, düzeldi galiba değil mi? Bakayım. Aynen. Ya Sino'yla uça uça bunları yerleştirdim, gittim. Gidiyorum Argentavis'te Kızıl Orman'dan ağaç kesip geliyorum, ediyorum. Yani bayağı bir zamanımı harcadı. Buraları mesela kendim yaptım. Her şeyini kendim buldum. Buradan mesela çıkıyorsunuz şimdi. Ya tabii bazı yerlerde hatalar var da onları görmezden gelin. Sonuçta çalışıyor mu? Çalışıyor. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Katıl üyelerimiz karşılıyor sizi. Yeni katılan Tevfik Kova, Yavuz Eren, Haşmet Efe, Berkcan. Zaten diğerleri vardı önceden ama yeni katılanları da yazdım. Böyle göstereyim katıl üyesi tablomuzu. Burada boyalar var. Şimdi abi şuraya bakın. Birazcık övüneceğim çünkü deli gibi yaklaşık dokuz saat kırk beş dakika mı ne uğraştım buna. Öncelikle burası ana odamız. Ana oda karşılıyor. Burada Dottorium'la bıldırcını koydum. Yatakların yanında duruyorlar. Şimdi buradan gidiyoruz. Burada kuş platformu yaptım. Bunu biraz daha büyüteceğim de. Vallahi çok uykum geldiği için bitiremedim. Bu alt taraf muhtemelen burası tarla yeri olur. Buralara şeyleri koyarız. Ee, adını siz söyleyin. Saksı mı denir <laughs> ne denir bilmiyorum. İşte bitki ekeceğimiz şeyler. Buraya hayvan yemekleri için şey koydum. Burası da muhtemelen her şeyi yapacağımız ana odalarımızdan biri. Ha burası yatak odası gibi bir şey muhtemelen.
Şöyle. Renk renk ayırdım her şeyi. Mesela bu silah ve işte eğitme şeyi. Yo hayır. <laughs> Daha kendim bilmiyorum ya. Bir dakika. Heh, bu zırh eğer silah. Yo doğru biliyormuşum. Ya ok tarzı şeyler burada duracak. Daha hiçbir şeyimiz yok pek ama. Eğerleri falan hayvanlarla ilgili şeyleri buraya koyacağız. Burada malzemelerimiz var. Yani görüyorsunuz abi on, on altı bin saman var. yirmi bin lif var. Bir de bunlardan harcadıklarım da var. Odun iki bin tane kalmış zaten. Odunu da bayağı harcadım. Bu ne dolabı? Bu boş dolap. Bu dolap hayvanlardan çıkan şeyler. Bu oyun başında aldığımız kostümleri koydum. Burada zaten feromonumuz var. Onlar bunlar var. Çürüyecek şeyleri dolaba koydum. Burada zaten demircimiz var. Bu ne dolabı? Burada evden artan eşyaları koydum. Bunlar falan artmış. Oo, otuz dokuz tane duvar basmışım abi. Nasıl bir şey bu malzeme? Bir saniye telefon... <laughs> Mikrofonu deviriyordum ha. Heh, telefon sessizdeymiş zaten. Telefonu sessize aldım da. Ee, şimdi tamam. Bu ne dolabı? Bunlarda daha bir şey yok. Fikir verebilirsiniz dolap için. Kategoriye ayıracağım bunları. Bu dediğim gibi hayvan eğitme dolabı. Bu malzeme dolabı. Yani tüm kaynakları koyacağım buraya. Kristalinden tut demire kadar. Bu işte tamam söyledim zaten. Siz de fikir verebilirsiniz dolap şeyleri için. Şimdi burada rafinerileri koydum. Bunları arttırırım. Bunları biliyorsunuz. Şöyle. Şimdi malzemelerimi toplayalım. Bunları yerleştireceğiz beraber. Şunların ne olduğunu bilmiyorum ama basasım <laughs> geldi. Önce tuvalet yapalım mı? Ne diyorsunuz? Ama şimdi tuvaleti gizli bir yere yapmamız lazım bence. Şöyle. Ama burada yer var mı? Bakayım. Burada bizim gizli tuvaletimiz olsun bence. Şöyle koysam. Aynen buradan manzaraya karşı. <laughs> Abi ne kadar saçma bir şey bu. Tamam. Şimdi. Bakalım neler var. Bu arada Trike burada duruyor. Ee, şimdi. Sen. Ha böyle. Tamam. Mesela. Böyle koyalım. Boş bir duvar yok mu? Burada hiç boş duvar yok. Aa, ya da buraya koyacağız ama o zaman şöyle bir şey yapacağım. Şöyle koysam. Aa, çok güzel. Pardon, vurmayacaktım da. Böyle bizim haritamız gözüküyor. Mükemmel. Bir dakika, bizim gözüktük orada. Yo, ben yanlış gördüm muhtemelen. Şimdi başka Şu yemlikleri koyabiliriz aslında. Aa, ben size şeyi göstermeyi unuttum. Şöyle şuradan hayvanların hepsi tabii ki yukarıya sığmadığı için buraya da bir tane platform yaptım. Burada da eğittiğimiz hayvanlar olacak. Tabii yetmezse bu arka tarafa bir tane daha platform yapabilirim veya Rex tarzı büyük hayvanları böyle buralara dizeceğiz. Ya abi şuna bakın ya. Bence güzel oldu. Siz de ben beğendiyseniz direkt beğeniye basabilirsiniz. Bu arada beğenmeyi unuttuysanız beğenebilirsiniz. Şimdi tamam, bunları aldık. Bunları yerleştireceğiz. Bir tanesini buraya yerleştirebiliriz. Hatta şöyle mi yapsam? Şöyle yapacağım. Çünkü bunun üstüne harç ve havaneli koymam lazım. Tamam. Şunu şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Tamam, bunlar duruyor. Bu arada buraları düzenleyeceğim. Bu dolaplar çok kötü duruyor. Onları bir şekle sokacağız. Belki yan yan koyarız falan filan. Bu boya yapmak için işime yarıyor. O yüzden bunu şöyle koyalım. Ya kötü oldu bu da ya. Bunu bence nereye koyalım biliyor musunuz? Rafinelere, rafinere <laughs> konuşamayız. Abi niye konuşamıyorum? Ben videoya başlamadan önce normal konuşabiliyorum da videoda böyle konuşamama tutuyor beni. Şimdi şöyle koysam. Tamam, güzel oldu. Şimdi dekor olsun diye bazı sandalyeleri şöyle koyacağım. Mesela bu burada böyle dursun. Karşısına bir tane daha koyacağım. Tamam. Bir tane de şöyle biraz yamuk dursun. Heh. Güzel oldu ya. Şimdi bunları altı tane var. Bunların adı neymiş ya? <laughs> Bir dakika. Saksı deyip duruyorum. Ha, tarım arsası. Tamam. Tarım arsalarını koyalım. Bunlarda muhtemelen mejo ya da narko yetiştireceğim. Narko toplamak sıkıntı olmaya başladı. Şimdi bunlar buraya konuluyor mu? Aa, böyle mi yapsak acaba? Bence bir şey değil mi? Böyle yapalım. Ee, buraları da burayı da o manzaraya bak. Burayı da bence başka bir şey için kullanabiliriz. Siz bana fikirlerinizi yazın. Evde bu odaları nereye kullan ne olarak kullanabiliriz diye. Şimdi şunu da koyalım. O zaman buraya da bir tane koyacağız. Ben bu sulama sistemini video dışında yapacağım. Şimdi al bunu da. Boşluk bıraka bıraka mı yapsak acaba? bir, iki. Yok, olmuyor öyle. Şöyle yapacağız ama.
Şöyle şey yapsam. iki dakika. Hadi hadi. Heh. Tam eşit olmasını istiyorum da. Bence güzel oldu. Tamam, şimdi ortaya koyduk. Koyduk. Bunu da koyduk. Eh, biraz yamuk oldu bu. Şunun yerini değiştireceğim sadece. Ve sonra bitecek. Abi hadi hadi hadi. Dur bir dakika, şöyle yapacağım. Karşıya geçelim. Bu arada çok karanlık oldu. Ee, sabah olmasını bekleyeyim ben. Tamam, zaten ben de ayarlarda ben şey yaptım. Gece hızını bayağı yavaşlat, ay hızlandırdım. Gündüzü de yavaşlattım. O yüzden günler daha uzun. Geceler daha kısa. Şimdi yerleştirmediğimiz neler kaldı? Sandalyeler var. Bunlar var. Ya bundan lazım değil aslında ama bir tane daha hazır varsa koyalım bunları. Diğerini ben yıkarım muhtemelen. Şimdi mama kabı kaldı. Mama kabını şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir tane daha koyayım. Tamam, bu buradakileri idare eder. Ben içine video dışında koyacağım zaten. Abi şunlara bak. Bu arada Doedicurus'un ismini Feromon koydum. O videoda feromon aldığımız için bir arkadaş öyle demiş. Mantıklı geldi bana da koydum. Şimdi ee, bakalım bakalım bakalım. Sandalyelerimiz arttı. O zaman bir tane daha buraya koyalım. Şöyle sol tarafta olsun bu da. Sonra sandalye. Buralara da yerleştirebiliriz. Şöyle manzaraya bakan bir tane koyayım. Aslında dodoları sandalyeye oturtturabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Şöyle koysam. Sen iki dakika dur. Hayır hayır dur. <laughs> Tamam, güzel oldu, dur. Seni de alayım. Sen de gel. Seni de şöyle koyalım. Hop tamam. Güzel. Şunu da tam düz koyabilirsem. Hadi ya. Bir kere daha. <laughs> Abi tiplere bak. Tamam. Bu arada bir şey öğrendim. R'ye basılı tutunca direkt böyle Sino'nun inventory'sine, işte şeyine girebiliyoruz. Hazır level atlamış. Levelini de basalım. Şimdi. Ee, aa bu kalmış. Bunu aslında şöyle koysak. Ne diyorsunuz? Ya da aynen böyle koyabiliriz.
Hiç sandalye arttı mı? İki tane de artmış mis gibi. Bir tane şöyle koyalım. Bir dakika, şöyle döndüreceğiz. Bir tane de karşısına koyalım. Bunun üstüne aslında çiçek miçek tarzı şeyler yapılıyor mu? Öyle olsa güzel olur. Meşale yeterince var bence. Bir tane de dolabımız burada dursun. Şu araya koyabiliyor mu? Koyamıyorum. Şöyle şuraya koyalım. Tamam, bu dolaba da kendi eşyalarımızı koyarız. Mesela bunlar burada dursun. Yo, iki üç tane kendi yanıma alayım da. Şöyle koy buraya. Tamam, güzel. Başka bir tane daha yemeklik kaldı da yemekliğe artık gerek kalmadı. O yüzden o artan ev eşyalarını şöyle şuraya koyacağım. Güzel. Şimdi şu şeye bir daha baksak mı acaba ya? Bu arada güzel oldu. Ya bu şu duvarları ben nasıl yıkacağım? <laughs> O kadar yaptık ama. Vallahi abi bunları yıkmak bayağı bir zamanımı harcayacak. Abi şuna bakın. Şöyle bir tur yapalım. Bir dakika ama. Önce şunu kapatmam lazım. Nerede şu mamalık? Mamalık mamalık mamalık. Gel buraya. İzle şunu. Bu arada fark edeceğiniz üzere ben Pitera'ya da level kastım biraz video dışında. Hızımız arttı. Abi şuraya bakın. Güneş şurada değil mi? Şöyle bakacağız o zaman. Of. Abi bu evi ne kadar çok övdüm ben. Ama bence övülesi bir ev. Nasıl, ne diyorsunuz? Çok güzel olmamış mı? Yani bu base'i artık yıkmam yani. <laughs> Şaka şaka yıkıyormuşum bir bölüm sonra. Şimdi ne yapacağız dedik. Şu Rhino gelmiş mi acaba? Bir ona bakalım. Rhino geldiyse güzel olur. Şimdi ya hem yeni evi gösterdik hem de bu bölüm birazcık da dolaşalım. Rhino'yu Marno'yu arayalım. Güzel olur. Şimdi Rhino heh, bu taraflardaydı. Ben Rhino'yu ilk nerede görmüştüm? Şurada görmüştüm galiba. Aynen. Şuraya bakış atalım. Ha. Güzel. Bu arada fark ettiyseniz Pitara ile gezmek daha rahat. Çok daha hızlı olduğu için. Ama bir şey evcilleştirmeye gideceğimiz zaman Argentavis'le gideceğiz. Aa, Mewing'ler. Mesela hayvanla bakabiliriz hazır gelmişken. Bu arada orada bir şeyim vardı. Heh. Sen kırk beş seviyesin. Ha, yanındakine de bakalım.
altmış, kırk beş. Güzel. Güzel değil aslında da. Öylesine güzel dedim. Şimdi. Gündüz oluyor mu bakayım? Saat altı kırk yedi. Tamam, gün yeni doğuyor. Güzel. Değil mi? altı kırk sekiz oldu. Okey. Şimdi. Abi bizim Rhino muhtemelen yok artık. O kesinleşmiş oldu da. Belli de olmaz gerçi. Ben evi yaparken de arada canım sıkıldı böyle. Blok koymaktan sıkıldım. Arada geldim gezdim ettim böyle. Mesela sen. Ee, şunları alsam güzel olur. Ana uçamıyorum uçamıyorum. Dur. Ben odunu almayacaktım ki. Bana saldırmaya gelen bir şey yok mu? Galiba yok. Ben bu kunduzları anlamadım. Bunlar eskiden saldırıyordu benim bildiğim. Aa, bir dakika. Diplo. Korktun mu sen? Aa, karşıda baryon var. doksan beş seviye. Ben, aa. Tamam, bir tane daha kurbağa var. Kurbağa yirmi beş. Sarko da vardı galiba. Sarko da doksan beşlik. Aslında yeterince okumuz varsa şu... Ee, aa orada. Bunu eğitsek mi acaba? Yeterince okumuz var bence. Dartımız da var. Saldıracaksın mı? Ha, kaçıyor. elli beş seviye. Aslında bunun yüksek seviyesini de eğitmek lazım bir ara ama. Bayılacaksın mı? Bayılmadı galiba. Yok, boşa gitti. Tamam. Aha, na- nasıl vuramadım onu? Aa, şu şey sıkıntı. Abo. Hayır. Aa, benim hayvana saldırıyor değil mi? <laughs> Tamam. Diplo evcilleştirme serüvenimiz de burada bitmiştir. Ben onun başka bir bölümde yüksek seviyesini bulup alırım. Sıkıntı yok o konuda. Şimdi. Şöyle bir gidelim. Aa, sen nesin? Bronto. elli seviye. Güzel. Fena değil. Şu Griffin, Griffin, Griffin konuşamadım. Griffinlere doğru bir gitsek mi acaba? Şuralardaydı galiba onların yeri. Yoksa burada da var mıydı? Şurada da vardı galiba. Oraya da bir bakacağım.
Aslında hazır gelmişken burada bir Rhino arasak mı eğitmek için? Bu sefer öldürmek için değil ama eğitmek için. Sanırım burada... Aa, terzi. elli seviye. Arada böyle eğittiğimiz canlıların ikizlerine de bakıyorum. Çünkü e, belki mutasyon falan yaparız bir tanesini. Şimdi. Şöyle. Aynen. Burada da yok. Burada Spino vardı değil mi? Sanırım burada Spino vardı. Ben galiba Lost Island'da ilk oynadığımda ilk Sino'mu burada mı ne eğitmiştim? Öyle hatırlıyorum. Buralar güvenli ya. Hazır şurada bir dinlenelim biz. Etrafa da bakacağım. Yani evi yapmış olduk. Artık güzel bir base'imiz var. Bayağı uzun süre gider o base. Ve yanında da güzel hayvanlarımız var. Terzi tarzı. Ya bence artık Griffin zamanı geldi gibi. Zaten on iki on üçüncü bölümüne olacak. Ama bence daha Griffin'e eğitecek malzememiz yok. O taş şeylerden... Gerçi basarım ya. O kadar büyük ev yaptık. Malzeme topladım. Onu toplayamayacağım. Ama daha mağara gezileri işte tayla mayla eğiteceğiz. Tek Rex var daha. Onu unutmayalım. Şimdi. Aa, burası ne güzel yermiş. Aa, burada şey var. Balık. Ichthyornis. O Ichthyornis'lerden de eğitmek lazım. Su altında gezeceğiz. Megalodon eğitmek için onlara da ihtiyaç var. Şimdi map'imizi açalım. Burası mıydı acaba Griffin Dağı yoksa sağ üstteki dağ mıydı? Hmm. Bakıyorum da. Burada Argentavis var. Galiba bu dağdı. Ben hatırlıyorum burada Griffin'i eğitmiştim bir kere. Muhtemelen var burada ama biz şu an göremiyoruz. Bakayım. Yani. Ya da olmayabilir. Ama ben eminim bu dağda ben Griffin'i eğittim yani. Bu arada bizim o ilk bölümlerde taşınmada Carcha'yı biz uzağa götürmüştük ya Pitera'yla. O Carcha'ya da baktım ben, o da yok, gitmiş. Onlar silinebiliyor mu? Çünkü Carcha'yı bence şu an bulunan hiçbir canlı bence öldüremez. Ki yanında Giga falan yoksa, ki orada Giga da görmedim ben.
Yok yani, burada Griffin yok. Ben hatta tam burada mı ne tuzak yapıp Griffin'i içine çektiğimi hatırlıyorum. Acaba Griffinler nadir mi çıkmaya başladı diyeceğim de ben bir daha gittiğimde üç beş tane Griffin hep yan yana oluyordu. Yok yani. Şu aşağıda bir şey var. Yok, Argentavisler var. Şu aşağıdaki şey ne? Aa, renge bak ne kadar güzel. kırk beş. yüz kırk beş olsaydın seni almayı düşünebilirdim. Şöyle gideceğiz. Bu dağlarda olduğunu zannetmiyorum zaten. Aa, acaba şu arkadaki dağda mıydı? Bir ona da bakayım ben. Ya ben şimdi baktım da e, şu benim sağ üst dediğim yerde nadir çıkıyormuş. Ama şu karşıdaki yerlerde yaygın olarak varlarmış. Acaba ben oradaki dağla mı karıştırdım eğittiğimi derken burada abi kale. Oo. Çok güzel. Oyun F P S bir patates oldu iki dakikada. Çok güzel. Neyse biz devam edelim. Oraya bakacağım. Galiba şurada da varmış sanırım. Buradaki bir de şuradaki dağda olması lazım. Bak buralarda oyun kasıyor. Ya zaten yakında, hatta yaklaşık bir ay içinde ekran kartımı yükselteceğim. O yüzden bu sıkıntılar kalmayacak, merak etmeyin. Ama şu anda bence fena değil görüntü, değil mi? Yani izleniyor mu? İzleniyor sonuçta. Kalite de fena değil. Ki gerçi bu haritalar şu an burada yeni yükleniyor. Belki de o yüzden kasıyor olabilir. Şimdi burada dinlenelim. Karşımıza Griffin çıkarsa, Griffinler hızlı da yani. Argentavis gibi değil böyle. on saatte kovalamıyor. Mutlu olsun da. Şimdi buradan böyle bakıyorum da neler var vesaire diye. Bak buralarda F P S bayağı düşüyor. Abi ooo, ne oldu? Şuna bak. F P S feci düştü burada. Abo. Ben bir dur yenileyim şurayı. Tamam, şu an muhtemelen düşmez. Aynen. Ha tamam, burasıydı ya benim Griffin'e eğittiğim dağ. Şimdi hatırladım. Ya bakın harita, haritanın bu kısımları beyaz ya. Daha açılmamış, yüklenmemiş. Muhtemelen o yüzden fazla kastı. Şu an düzeldi. Veya bizim Peter çok hızlı gidiyor. O yüzden hızlı hızlı yükleniyor ya. O sebeple de olabilir. Aynen aynen burasıydı. Ben orayla karıştırdım. Tuzağı kurduğum yerde burası mıydı? Yok, burası değildi. Şimdi bakınıyorum burada neler var diye. Burada Griffin yok görünürde. Altımıza bakıyorum. Altımızda da yok. Aynen, galiba şu düzlükte bir yerde. Burası da tam Griffin eğitmek için mükemmel yer ha. Ama tabii buraya gelirsek muhtemelen... Aa, gene burada Argentavisler var. Ne alaka?
Vay. Vay vay. Griffin karşıda duruyor. Şöyle bir uzaktan bakalım hemen. yirmi seviyelik. Ya yirmi de çok az be. Hani eğitilir eğitilmesine yirmi kolaylıkla eğitilir bence ama. Ya yirmiyi alıp ne yapacaksın? Hasar vurmaz, bir şey yapmaz. Tamam mı? Sorun yok. Griffin yerlerini bulmuş olduk. Burada Griffin varsa süper. Biz Rhino alacağız diye feromonu aldık. Ama ortalıkta Rhino da yok. Başka Griffin yok muhtemelen burada. Ama sağ üstteki dağlara da bakabiliriz ileride. Şimdilik bir gidelim bakalım. Mesela buraya da bakmaya geldim. Abi burada bir şey diyeyim mi? Burada feci F P S düşüyor. Abi neden böyle oldu bu bölüm? Önceki, öncekilerde olmuyordu çok. Bizim tek Quetzal hala burada. Heh, tamam düzeldi. Sanırım ilk geldiğimde böyle bir yükleme evresi oluyor. Ondan sonra düzeliyor muhtemelen. Abi buradan ben buralarda korkuyorum artık. Bu geçen bölüm çalıların arasından, şu ağaçların arasından fırlamıştı bir tane üstüme. Rhino. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Ya spawn olduğu yerler bir buralar var. Bir de bizim evin kenarındaki yer. Orada o ne? Stego. Ha. Şöyle baka baka gidelim. Daha çok şuralarda oluyormuş. Aynen. Bu taraflarda ol-, oluyor. Spawn oluyor diyor. O Ark Wiki'den bakıyorum ben. Yani. Yok ya gözükür de. Aa Spino. Yo Spino. Aa Spino da var. Şey de var. Bu Spino bizim gördüğümüz Spino değil mi? yirmi beş. Spino da eğitmek lazım bir ara da Spino eğitmek zor ya. Çünkü Rex gibi yavaş yavaş yürümüyor. Koşturuyor. Yok abi Rhino. Rhino bizim evden bakacağız. Bizim evin olduğu yerden. Abo şey bitiyor bizim. Dayanıklılık bitiyor. Şuraya konsam iki dakika ne olur? Bir şey saldırmaz bana değil mi? Ben buralarda tırsıyorum çünkü en son buraya böyle konduğumda benim üstüme böyle sinsi sinsi bir tane Titanoboa gelip direkt beni su sokmuştu.
Tamam, sanırım gelmiyor. Şimdi ya bizim evin kısımlarına da baktık. Sürekli aramaya değmez. Muhtemelen spawn olur. O yüzden çok da sıkıntı yok. Ben video dışında da bakıyorum arada. Bulduğum zaman muhtemelen eğitme videosunu çekeceğiz. Trik hazır. Fenomen hazır. Güçlü kuşumuz var derken abi renge bak. Arge pembe pembe. doksan beş seviye dişi. Bizimki erkekse bunu almaya gelebilirim. Haritanın neresinde bu? Tamam, iki dağ arası. Güzel. Şu F P S droplar bayağı sıkmaya başladı. <laughs> İnşallah düzelteceğiz. Baksana şu an mesela çok belli oluyor F P S drop. Ve rahatsız edici. Oyun oynarken de kötü. Bizim tekne burada. O tekneyi bence yıkalım ya. Belki de öyle uzaktaki yapılar kastırıyor mu diyeceğim. Belki de o yüzdendir. Gerçi dev ev yaptık yani. Kastırsa o kastırır. Ah. Abi suyun üstündeyiz. Niye susuyorsun? Şunu bir kıralım bakalım. Yık hadi. Sal öldü mü? Sal öldü niye yazıyor oğlum? Çok saçma. Salı herhalde binildiği için kodlarken hayvan olarak mı kodladılar? Çünkü bir kere de gördüm sal işte takip mesafesi orta falan yazıyor. İlginç yani. Üşenmişler herhalde yeni bir şey yapmaya, kod yazmaya. Şimdi adamların da günahını almayayım, belki de yazmışlardır da. Yok abi yani. Şöyle son bir kez hızlıca bakışımızı attık. Aa, aslında F P S sorunu arkada uygulamalar açık. Muhtemelen o yüzden olabilir. Ben onları kapatmayı unuttum mu acaba? Muhtemelen kapatmayı unuttum ben onları. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.